Selamünaleyküm arkadaşlar. Göründüğü üzere John Deere 5075E traktörümüzün başındayız ve bir hafta öncesi debriyaj pedalının boşa çıkmasıyla birlikte debriyaj telinde bir sıkıntı olduğunu anladım ve hemen şuradaki bulunan yan kapağı şu anda söktüm. Bu yan kapağı hem şuradan hem şuradan vidalardan sökerek şu kısmı aldım. Ayrıca bu vidalardan hariç şu görünen noktada tırnak var. Bu tırnağı da kırmadan söküp buradaki kapağı aldım. Kapağımız burada. Buna ses yalıtımı için ses yalıtım malzemesi kullandım. Hem izocam hem de onun altında ses yalıtım lastiği var. Şurada görünen pimi, arkasında hemen küçük bir pimi var. Bunu sökerek bunu çıkardığımda yaklaşık şuralardan tel kopmuş. Tabi telin kopması bir yana normal. Neden normal? Bu üzerinden çıkan orijinali. Göründüğü gibi tel hortum şu şekilde yandırıyor ama telin çalışması şu şekilde yukarı. Yani sürekli bir aşınma olayı var. Bu yüzden şuralardan kopmuş tel. Hatta kopan teli de göstereyim. Şu şekilde tel kopmuş. Şimdi bu traktörün debriyaj telinin kodu bu. Yani bu kodu söylediğinizde John Deere yedek parça satan kişiler size bunu temin edebilir. Buradan söktükten sonra bunu aldım. Bunu asıldığımda, bir kuvvet uyguladığımda hemen zaten elime geldi o parça. Sonra alttan şuradaki kapaklı yerden, boş olan yerden şunu, bu pimdir. Şöyle yaylı olaraktan yapılmış. Bunu çıkardıktan sonra kendimize doğru çekip kanattırarak pim çıkıyor ve boşa çıkıyor şey. Şöyle bu pim çıktıktan sonra bu boşta şu anda. Buradan da bu şekilde söküyoruz. Sonra geri takıp bunu oturtturuyoruz. Fakat içeride şöyle, bilmiyorum görünür mü? Belki buradan tam görünmeyebilir. Onu ayrı videodan ekleme yapacağım. Şurada görünen iki tane vida. Bunu 15 numara anahtar tutuyor bunları. Bunları gevşettiğimizde şu boşa çıkıyor. Çünkü bu vidalı olan kısım şu içeride bir tane aparat var. Aynı şunun görevini yapıyor. Buna benzemiyor ama bunun görevini yapıyor. Yani bunun ileri gitmesini engelliyor. İleri geri oynamasını engelliyor. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kısımda bir bağlantı noktası ileri geri oynamaması için, bir de bu noktada var. Bu noktadaki zaten burada göründüğü üzere. Fakat bu noktadaki içeride. İçeri hiçbir yerden ulaşamıyoruz. Ancak şuradan elimizi sokaraktan yardım alıyoruz. Ayrıca şurada görünen hafif bir boşluk var. Şurada bir santim kadar yok. Oradan ışık tutarak da içerisine az da olsa görüyoruz. Şimdi bunu yanlamaya sökmek mümkün değil. Bunu sökmek için, yani şu bağlantıyı şuradan sökmek için önce şu iki tane vidayı gevşetiyoruz. Gevşeyince zaten o aparat aşağı doğru sarktığı için bu da bir nevi boşa çıkıyor. Boşa çıktıktan sonra birazcık bastırarak bunu çekip bunu bu şekilde çıkartabiliyoruz. Fakat bunun bağlantı olduğu içerideki noktada şu görünen Şu görünen yarıkta sekman pulu var. Bu sekman pulunu buradan elimizi sokaraktan parmağımızla veyahut da bir tornavida yardımıyla söküyoruz. Söktüğümüzde aşırı düşebilir. Aşırı düşebilir. Aşırı düştüğü zaman <clears throat> şu noktada deponun yan kısmından bunu elimize tekrardan alabiliriz. Çünkü ben takarken iki defa düşürdüm. Bir sökerken düşürdüm, bir de takarken düşürdüm. Oradan alıp tekrardan taktım. O sekmanı söktükten sonra orası da boşa çıkıyor ve bunu bu şekilde buradan veya alttan çekerek alıyoruz. Bunu da aldık zaten. Bu şekilde. Takarken nasıl yapıyoruz? Şimdi takarken bu plastik malzeme sert bir malzeme olduğu için bu siyah hortumun buradan kıvrılması gerekiyor. Aynı bu şekilde bunu tutturabilmek için bunun kıvrılması gerekiyor. Ama bunu direkt alındığı gibi zaten düz oluyor. Dümdüz oluyor alındığında. Bunu direkt takmaya çalışırsak takamayız. Bunu öncelikle elimizle şu şekilde bir kıvırıyoruz. Şu şekilde kıvırıyoruz. Esneme yapsın diye. Esneme yaptıktan sonra alttan şu şekilde veyahut da üstten bu şekilde sokarak telimizin şuraya geldiğini görüyoruz. Bunu gördükten sonra bu aradaki parçaya bunu montelememiz gerekiyor. O kısmı diğer videoda göstereceğim. Oraya da montelemesini yaptıktan sonra işlemimiz tamam oluyor. Geri kalıyor ayarının yapılması. Ayarını da buradan şu vidalı kısımdan, aynı zamanda şu kısımda, bu da vidalı kısımdan bunun ayarını yapabiliyoruz. Şimdi bu gördüğünüz debriyaja bağlantı noktası. Bunu söktüğümüzde bu boşluğa düşebilir şurada aşağı. Elimizle oynattığımızda gelip gidebilir. Fakat asıl ayar bunu yukarı doğru kastıktan sonra ileri gitmeyecek şekilde olduktan sonra bağlantısını yapıyoruz. O zaman debriyajı <clears throat> kuvvetle çekiyor.
Ayar yapması kolay. Şimdi biz bununla bayağı bir uğraştık. Hatta ben yapamadım. Tamirciyi çağırdım. Alttan söktüm, buradan söktüm. Fakat şunu sökemedim. Bu vidaları onunla alakalı olduğunu bilmedim. Şuradaki vidaları gevşettim. Acaba şu kısmı sökebilir miyim diye. Şu kısmı sökebilir miyim diye. Bu kısmı sökmek mümkün değil. Sonra tamirci çağırdım. Daha önceden hiç John Deere traktör köyümüzde fazla olmadığından John Deere traktörün arızalarından pek fazla anlamıyor. O da bayağı bir uğraştı. Ve şunları söktü. Bu hortumu aldı. Komple söktü. Fakat 1,5 saat falan uğraştı. Ben yoktum. Takamamış. En sonunda depoyu sökerek alttan takacaktı. İşte ben de onu beklerken bir deneyeyim ben de dedim. Denedim. Oldu. Taktım. Yani depoyu sökmeden bu şekilde takılabiliyor. İnşallah sizin de söküp takmanıza bir yararlı olur. Bir en azından bilgi sahibi olmuşsunuzdur inşallah. Çünkü ben YouTube'da olsun, internette olsun çok araştırdım. Nasıl sökülüp nasıl takıldığını içeren bir video bulamadım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar işte bu noktaya bağlı şu sarı olan aparat segment pulu. Bunu takıyoruz ki geri gitmemesi için. Evet, şöyle göstereyim. Bunu söküp takmak sıkıntı. Bunu söküp takmak sıkıntı. Onun haricinde bir sıkıntı olan bir yer yok. Bunu mecburen buradan, evet, buradan elimizle sokup artık karambole yapıyoruz. Bu şekilde.